Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki, ey kafirler! Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk etmem. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Ben sizin kulluk ettiklerinize kulluk edecek değilim. Siz de benim kulluk ettiğime kulluk edecek değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim de banadır. Kafirun Suresi Tefsiri. Kafirun Suresinde Peygamber Efendimizin inkarcılarla şirk ve sapkınlıkta birleşemeyeceği net bir şekilde ifade edilmiş, inancın şirkten uzak tutulması istenmiştir. Tefsirlerde anlatıldığına göre Kureyşliler Hazreti Peygamber'den bir yıl kendi ilahlarına tapmasını, bir yılda kendilerinin onun ilahına tapmalarını istemişler. Peygamber Efendimiz de Allah'a bir şeyi ortak koşmaktan yine ona sığınırım demiş. Bu sefer Kureyşliler bizim ilahlarımızdan bazılarını istilam et, biz de seni tasdik edip ilahına ibadet edelim demişler. Bunun üzerine Kafirun Suresi inmiştir. Kafirun Suresi İslamiyet'i inkar eden inkarcı kişilere karşı indirilen bir suredir. Bu surede Peygamber Efendimiz ve ümmetinin kesinlikle o insanlardan olmayacağı ve onlarla bir araya gelmeyecekleri anlatılmıştır. Oldukça derin anlamları olan bu surenin Arapça okunuşu yanında Türkçe anlamını bilmek sureyi daha iyi anlayabilmek için önem taşır.